Enerji Dijital TV'den herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz Harran Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mehmet Azmi Aktacir. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Sinan Bey.
Hocam üniversitedeki çalışmalarınızdan, projelerinizden ve sizi tanıyarak başlayalım istiyorum.
Öncelikle bu güzel programı davetiniz için çok teşekkür ediyorum. Ben Mehmet Azmi Aktacir, Şanlıurfa Harran Üniversitesi'nde Makine Mühendisliği Bölümü öğretim üyesiyim. Biz daha çok yeni bir enerji alanında çalışıyoruz. Bu kapsamda bizim oluşturduğumuz bir tematik bir alanda, yani yeni bir enerji alanda kurmuş olduğumuz bir araştırma ve uygulama merkezimiz var. Bu üniversiteye bağlı bir kurum. Burada da ismini hemen söyleyeyim. GAP Yenev diye ifade ediyoruz. GAP Yenev merkezi yenilenebilir enerji ve enerji verimliliği alanında bu alanda çalışmalarını yapan bir uygulama merkezi diyelim. Daha çok bu alanda biz çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ve özellikle bu alanı seçerken de kendi bölgesi potansiyellerine baktığımız zaman özellikle 2000'li yıllarda biliyorsunuz Şanlıurfa Türkiye'nin en büyük tarım projesinin, tarım alanlarının olduğu bir alan, bölge.
Kesinlikle.
Yine sulama projelerini Cumhuriyet tarihinin en büyük projelerinden biri yürütülüyor.
Evet.
Halen de sonuna doğru geldik.
Kesinlikle.
Tabii bu alanda özellikle tarımsal uygulamada yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı çok önemli. Çünkü 2000'li yıllarda baktığımız zaman tarımsal uygulamalarda şehrin enerjisinin %30'undan fazlası sadece sulama amaçlı tüketildiğini fark ettiğimiz zaman acaba biz ne yapabiliriz?
Çok.
Bunu düşünmeye başladık ve o dönemde böyle bir serüvenimiz başlamış oldu. Ve şu an 2024'teyiz. O gün hayal ettiğimiz birçok şey, tabii ki o dönem içerisinde çok kıymetli hocalarımız vardı. Yenilenebilir enerji alanında Türkiye'de sayılı hizmetleri olan hocalarımızla birlikte, özellikle bunların isimlerini de söylemekte fayda var.
Tabii lütfen.
Çünkü
Lütfen.
şu an halihazırda çalışmakta olan Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde kıymetli hocamız Bülent Yeşilata hocamızla birlikte biz ona destek olmuştuk. O bize liderlik yapmıştı. Akademik hayattaki ilk yıllarımız 2000'li yıllardan bu tarafa biz güneş enerjisiyle, yeni bir enerjiyle çalışmaya başladık. Tabii GAP Yenev kurulduğu vakit bu sefer yeni bir enerji sadece güneş değil, işte rüzgar, onun dışında jeotermal kaynaklar, yine hidrolik kaynaklarımız gibi ki bu bölgede en fazla güneş enerjisinden sonra bunu söylememizde fayda var. Tarımsal atıkların çok fazla görüldüğü şehrimizde bir de biyokütle tarafı da var. Dolayısıyla bu alanlarda biz oluşturduğumuz laboratuvarlarla birlikte bölgede belki de ilkleri yaptığımız projeler geliştirdik. Bunu yaparken de bölgedeki partnerlerimizle birlikte çalıştık. Yine hem ulusal hem uluslararası anlamda partnerler oldu. Ama biz ağırlıklı olarak GAP idaresiyle, GAP Kalkınma İdaresiyle çalıştık. Yine Tarım Bakanlığı'na bağlı olan GAP-TAM Araştırma Enstitüsü'nün de yine kıymetli arkadaşlarımız var. Onlarla birlikte bu uygulamaları gerçekleştirdik. Çeşitli özellikle güneş enerjisinin olduğu birçok sulama örnekleri bu projelerde geliştirildi. Bu şekilde bir çalışma sistematiğimiz oluştu. Şu an halen devam ediyoruz.
Çok güzel hocam. Konuşsak saatler boyunca anlatılacak şeyler aslında bunlar da.
Evet.
Tabii biz burada 15-20 dakikaya sığdırmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
Ama mütemadiyen sizi tekrar tekrar şimdiden söyleyeyim, konuk edip bunlardan bahsetmek de isteriz.
Tabii ki.
Peki ben not aldığım sorulardan sormak istiyorum size.
Memnuniyetle.
Kafama takılan bazı şeyler var sormak istediğim. Bu içinde bulunduğumuz enerji sektörü özellikle bizim de dile getirdiğimiz bir konu. Bu nitelikli personel eksikliği. Bunun sancılarını yaşıyor enerji sektörü. Biz de genelde hep buna parmak basmaya çalışıyoruz. Sizin gibi değerli hocalarımız var, üniversitelerimiz var bu konuda eksiği kapatmak için çalışan, bunun için uğraşan. Ben biraz da şunu merak ediyorum. Nasıl bir eğitim veriliyor? Neler yapılıyor bu eksiği kapatmak için eğitim sistemimizde nasıl bir yol izleniyor? Öyle sorayım.
Özellikle çok teşekkür ediyorum. Tabii biz üniversitedeyiz. Dolayısıyla bizim işimiz nitelikli eleman yetiştirmek. Şunu şöyle söyleyeyim. Türkiye'deki en önemli gücümüz aslında insan kaynağımız. Biz insan kaynağımızı ne kadar iyi yönetebilirsek veya geliştirebilirsek o oranda ülke başarılı olacaktır. Şanlıurfa'nın genç nüfusu çok fazla ve yaş ortalaması 20'nin altında. 20'ye yakın şu an.
Mükemmel.
Hakikaten
Çok güzel.
<laughs> önemli bir kaynak. Yani bugün Avrupa, yaşlı Avrupa diyoruz ama Türkiye'de de dinamik bir nüfus söz konusu.
Evet.
Dolayısıyla özellikle günümüzdeki ifadeyle bu yeşil dönüşüm Ve birlikte biz kendi bölge potansiyelimizi de dikkate aldığımız zaman küresel manadaki bilgi düzeyini bölgeye indirmek lazım. Yani evrensel olan bu teknolojik bilgileri biz kendimizin üretiyor olması, üretebilmesi oldukça önemli. Dolayısıyla aslında üniversiteler küreselden bölgesele geçişte bu hizmeti veren, işte bu nitelikli hizmeti oluşturan, işte kaynağını, insan potansiyel kaynağını çok iyi yönetmesi gereken kurumlar. Tabii YÖK de değişiyor aslında. Şu an bölgesel ihtisas alanları ile ilgili hemen hemen her üniversitenin birer fonksiyonu da var, birer görevi de var. Mesela aklımda hemen söyleyeyim. İşte Osmaniye en son, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi en son şey oldu. Bu yenilenebilir enerji alanında bir görev verildi. Yine Ahi Evran Üniversitesi jeotermal alanında, işte Bingöl Üniversitesi tarım ve hayvancılık alanında böyle bölgesel misyonlar verildi. Aslında bu doğru. Dolayısıyla o küresel manadaki teknoloji ve bilgi birikiminin bölgeye, ülkeye indirilmesi önemli. Buraya kadar bunların bilgiyi bir anlamda bizim kendi bölgemizde üretiyor olmamız ve bunu kullanıyor olabilmemiz çok önemli. Üniversiteler aslında bu fonksiyonu yavaş yavaş yerine getirmeye çalışıyor. Dediğim gibi bizim de üniversite, Harran Üniversitesi şu an bizim böyle bir bölgesel misyonumuz yok ama sonuçta kurulan merkezler bu vazifeyi yapıyor. Biz bölgedeki GAP Kalkınma İdaresi ile birlikte GAP idaresine bağlı 10 tane şehir var. Bu şehirdeki bütün ona bağlı olan kurumdaki ziraat mühendislerine yenilenebilir enerji eğitimleri mesela düzenlemiştik bir dönem içerisinde. Yani bu arkadaşlara biz ne yaptık? Mevcut teknolojiyi onların önüne gösterdik ve onlar bu sefer başladılar. Farklı farklı projeler. İşte çilek üretiminde güneş enerjisini kullanmaya başladı veya sulamada basınçlı sulamaya, vahşi sulama yerine onu kullanmaya başladılar. Örnek projeler oluşturmaya başladılar. Yani böyle bir ne diyelim, bir damla bu şekilde büyüdü. O hareket genişlemiş oldu ve sonuçta toplumsal bir faydaya, yarara dönüşmüş oldu. Bu bölgede biliyorsunuz Türkiye'deki Sosyo gelişmişlik endeksine göre oldukça düşük durumda. Ama potansiyel olarak bakıldığı zaman çok zengin bir bölgede olduğumuzu söyleyebilirim. Bugün Türkiye'nin en yüksek güneş enerjisi potansiyeli, tarımsal kapasite olarak en yüksek potansiyel söz konusu, hidrolik olarak yine en yüksek potansiyel. Mesela rüzgar enerjisi çok söylenmez ama Marmara'dan sonra ikinci bölgedir. Yani böyle yüksek bir potansiyelimiz var ve biz bu potansiyeli maalesef yeteri kadar kullanamadık ama bundan sonra bunu kullanmamız gerekir.
İnşallah.
Kullanmadığımız zaman aslında hepsini israf etmiş oluyoruz. Yani israf da her anlamda hangi değere bakarsanız bakın kabul edilemez bir şeydir.
Tabii var olan bir şeyi kullanmamak da israf sonuçta.
İsraf, işte onu söylemeye çalışıyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bugün bu dönüşüm aslında bize birazcık da paylaşma ekonomisini de getiriyor. Yani küresel manada bakıldığı zaman biz sadece tüket, at değil, artık üret, onu tüket ama tüketirken de kaynakları en iyi şekilde kullan ve oluşan atıkları da, artıkları da yine başka bir işte kullan. Böyle bir döngüsel ekonomi içerisinde bir yaklaşım da ortaya koymamız lazım.
Evet. Evet.
Ki bu kapsamda da özellikle son dönemlerde de mesela sanayide böyle bir dönüşüm söz konusu. Yine KOSGEB çok yakın bir tarihte bir proje başlattı. Sanayide yeşil dönüşüm diye. Orada da inanın yani çatısına güneş enerjisi dönüşümü yapmak isteyen firmalara hibe yoluyla veya çok düşük kredilerle bu imkanı sağlamaya çalışıyor.
Evet.
Burada dediğim gibi döngüsel ekonomi aslında anahtar kelimelerden birisi. Yani israf ekonomisini ortadan kaldırıp paylaşım ekonomisine bir anlamda geçmemiz lazım her anlamda. Yani bunu başarabildiğimiz oranda çok daha iyi noktalara ulaşabiliriz diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Peki ben perdenin diğer tarafından bakmak istiyorum biraz da. Sanayiden şimdi bahsetmişken. Firmalar bünyesine kattıkları gençlerden neler beklemeli? Yani onlara hangi konularda yardımcı olmamız lazım? Aslında bir yandan da hani ikili ajan gibi olmuş oluyor. Onların beklentilerini öğrenirken gençlere de tavsiye vermiş oluyoruz.
Şimdi aslında sanayide ne var? Bir işçi kesimimiz var, bir mühendis tarafı var, bir de ara elemanlarımız var. Yani tekniker, teknisyen diye sayabileceğimiz. Yani sadece mühendis olarak bakmayalım, ara eleman da önemli.
Yeni alınan her personel aslında sanayicimizin üzerine böyle çok titiz bir şekilde düşmesi lazım. Yani bir insan kolay yetişmiyor. Tecrübe edinmek çok kolay bir şey değil. Şu an hani insanlar diyor işte biraz sabır. Hakikaten sabır ve sebat önemli. Yani bir işte sabır edip ondan sonra sebat, arkasından ondan sonra başarı geliyor.
Mutlaka. Mutlaka.
Bir insan kolay da yetişmiyor. Yani mühendise siz aldığınız gibi her şeyi bilecek diye bir şey yok. Aslında üniversitede biz ne öğretiyoruz? Bilgiye ulaşmayı öğretiyoruz. Yani bir bilgiyi, var olan bir bilgiyi nasıl ulaşırım ve onu nasıl üretime dönüştürebilirim? Aslında bizim felsefemiz veya formasyonumuz bu aslında.
Ana felsefe bu. Evet.
Firmaların da buna dikkat etmesi lazım. Yani hemen aldığı bir şeyi hakkında 3 gün 5 gün içerisinde fikre varıp ya bu olmadı demek çok kolay. Harcamak çok kolay ama her zaman yapmak en zorudur.
Kesin. Kesin.
Bugün büyük firmalara baktığınız zaman inanın artık insan kaynaklarını çok güzel bir şekilde yöneten, organize eden, ta lise çağlarına kadar inip orada insanları bir şekilde kanalize etme durumları söz konusu.
Evet.
Yoksa iyi eleman gelsin beni bulsun, artık o dönemler geçti. Sizin mutlaka iyi elemana yatırım yapmanız ve onu elde etmeniz, elde tutmanız gerekiyor.
Kesin.
Bugün bir mühendise siz asgari ücret verirseniz o kalmaz. Yani asgari
Haliyle. Haliyle.
ücret dediğiniz bir reçberin yapabileceği bir şey. Yani minimum seviyedeki işin bir fikir ortaya koymadan sadece beden gücüyle yapılan bir şey için asgari ücret konuşulabilir ama
Hı hı hı. Minimum zaten adı üstünde asgari, yani alınabilecek minimum ücret sonuçta baktığımızda.
yani maalesef işte bugün Türkiye'deki en büyük sıkıntılardan birisi de o.
Ama evet,
Yani her şey kazan kazan ekonomisi. Siz elinizdeki elemanınızı iyi tutamazsanız oradan çok sağlıklı bir şey de oluşmaz.
maalesef doğru hocam.
Bugün şöyle bir mentalite de var aslında. Girişimcilik aslında çok önemli. Yani artık gençlerimizin devlet kapısını beklemek yerine kendi işlerini kurabilecek fikre, zihniyete sahip olmaları gerekir. Bunun için de girişimcilik hakikaten üniversitelerde artık bu kapsamda dersler de veriyor. Yine bizim üniversitelerle birlikte kurulan bu teknokentler var.
Kesin.
Yani sanayi işbirliğini oluşturabilmek için oluşturulan merkezler. Burada işte merkez, evet, yani dolayısıyla bir fikri işe dönüştürebilecek nitelikte insanlar da var ve başarı öyküleri de var.
Aslında çok fazla da teşvik var yani. Evet. Hı hı.
Aslında bir de yine şunu da belirtelim. Yani girişimcilik bu yeşil dönüşüm içerisinde kritik noktalardan birisi. Çünkü siz burada bir teknolojiyi geliştirirken, çünkü bölgesel bir şey, yani bu kendi bölgenizde bir hizmet sunarken orada bir çalışmayla geliştireceğiniz bir sistemi dünyayı da pazarlama şansınız olabilir. Yine burada müsaade ederseniz Sinan Bey, ben şunu da hemen örnek vereyim aklıma gelmişken.
Tabii hocam.
Şimdi biz güneş enerjisi dediğimiz zaman Türkiye'de biliyorsunuz 2015'li 2010'lu yıllardan sonra güneş enerjisi santralleri hayatımıza girdi.
Tabii buyurun hocam.
Hakikaten büyük bir sevinçle, mutlulukla karşıladık.
Hı hı.
Çünkü artık enerjimizi güneşten
Evet.
alıyoruz. Hakikaten çok önemli. Bizim güneş potansiyelimiz de çok yüksek. Ama güneş enerjisi hayatımıza sadece GES'lerle girmedi. Hatırlıyorsanız daha öncesinden güneş enerjisi sistemi diye ifade ettiğimiz sıcak su sistemleri vardı.
Kesinlikle.
Herkes güneyde falan yaşayabilir.
Kesinlikle. Evet, evet, evet.
Çatıya çıktığınız zaman korkunç bir <laughs> görüntü ortaya çıkıyordu.
Evet.
Yani korkunçluk şu, yani bilgisayar açısından.
Özellikle köylerde. Tabii. Evet, özellikle köylerde.
Ama yani açık alanlarda vesaire veya orman köylerinde bu çok önemli. Çünkü yangını da önlemiş oluyorsunuz.
Evet, evet.
Bugün şuraya varmaya çalışıyorum. Güneş enerjisi sadece fotovoltaik sistemler değil. Güneş enerjisi şu an termal sistemler oldukça önemli durumda ve büyük fırsatlar sağlayacak bize. Yani yakın gelecekte inanın bakın burada çok büyük firmalar oluşacak. Şu an Avrupa ihraç yapan belki de Avrupa'nın en büyüklerinden birisi Türkiye'de üretim yapıyor.
Hı hı.
Yeni bir firmamız termal sistemler pazarlıyor. Çok oldukça sevindirici. Yani sadece fotovoltaik değil, fotovoltaiğe de bakacağız, onu da yapacağız ama güneş termal dediğimiz, güneş ısı sistemleri dediğimiz sistemlerde de çok büyük açıklar var.
Hı hı.
Şu an bu alanda çalışmak isteyen gençler bu tarafa doğru yönelebilir. Şimdi biz yine TÜBİTAK projelerinden birisinde lineer Fresnel kolektör geliştirdik. Bu solar kolektör endüstriyel amaçlı da kullanılabilecek, işte 300-400 derece sıcaklıkta akışkan elde edebileceğiniz bir sistem. Ve sanayide işte bu yeşil dönüşümün tam aslında merkezinde. Çünkü şu an 400 santigrat derecenin altında birçok proses var.
Hı hı.
Yani kurutma, ısıtma, damıtma, aklınıza gelebilecek birçok proses için bedava enerji aslında. Yazın müthiş derecede performansı yüksek, kışın nispeten daha az. Dolayısıyla buyurun.
Tam burada ben şeyi sorsam aslında, tam girişte yaptınız aslında da onu da sorayım.
Evet.
Yeşil dönüşüm tam olarak nedir?
Yani bu yenilenebilir enerji, yani bu yeni iş kolları da ortaya çıkaracak sanırım bu.
Evet, şimdi <laughs> yeşil,
Hani kısaca ondan da böyle bahsedebilirsiniz, bu istihdam fırsatlarından da.
evet. Şimdi yeşil dönüşüm aslında 1980'li yıllardan sonra özellikle bu iklim değişikliğinin artık hissedilmeye başlandığı ve günümüzde de artık şiddetli olarak hissediyoruz. O dönemler içerisinde bu çevresel problemlerle işte eskiden işte Ankara'nın hava kirliliği problemdi 90'lı yıllarda. Onun gibi ama şu an bir iklim değişikliğinin oluşturabileceği bir kriz var, bir kriz ortamı var ve bu yönetilmeye çalışıyor. Ve bunu yönetirken de insanoğlunun elindeki en büyük silah kaynaklarımızın, doğal kaynaklarımızın kullanımı. İşte rüzgar, güneş, hidrolik, jeotermal gibi kaynakların kullanılması. Enerjiyi fosilden, yani siyah bir yakıttan, petrolden yeşile dönüştürmek. İşte bu büyük fırsatlar bize sağlıyor. Ve aslında yeni bir dünya düzeni kuruluyor. Yani mevcutlarda şu an siz diyelim ki bir dört zamanlı bir otomotiv fabrikası kursanız, bir şey yapsanız mevcutlara yetişmeniz, bir Mercedes'e ulaşmanız mümkün değil.
Mümkün değil tabii.
Ama elektriksel bir elektrik aracı kullandığınız zaman, bir fuel cell'le yakıt hücreli bir teknolojiye geçişte aslında herkes aynı seviyede. Bu aynı seviyede işe başladığınız zaman muhtemelen birçok şeyde kazanmış olacağız.
Hocam çok pardon.
Fırsat bu aslında. Yeşil dönüşüm de karbon ekonomisine geçiş, karbon ekonomisini şöyle düzelteyim cümlemi.
Hı hı.
Bu Avrupa Birliği'nin Green Deal ile ortaya attığı karbon nötr kıta hedefi ile ortaya çıktı bu. Yani karbonsuz bir enerji üretimine bir geçiş aslında. Buna da yeşil dönüşüm diyoruz ve bu hayatımızın her alanı, sadece sanayi değil, ulaşım sektöründe, binalarda mesela yine çok büyük fırsatlar barındırıyor.
Hı hı.
Yani artık binalar sadece enerji tüketen noktada değil, enerji üreten bir yapıya dönüşüyor. Yine aynı şekilde hatta Avrupa'da şu bile binalar var. Enerji üretimin fazlası olan pozitif manada, pozitif enerjili binalar. Bunlar da binanız aynı zamanda size bir kaynak da oluşturuyor. Hakikaten finans açısından da böyle bir dönüş konusu.
Çok önemli. Çok önemli.
Yani siz bugün herkes yalıtım olayını bilir. Siz binayı yalıttığınız zaman daha az enerji tüketeceksiniz. Oradan bir tasarruf elde ediyorsunuz ve elde ettiğiniz tasarruf aslında sizin yatırımınız için bir finans kaynağı.
Hı hı hı.
Bugün bu modellerle de birçok çalışmalara finans sağlayabiliyoruz.
Kesin.
Aynı modeller işte enerji performans sözleşmeleriyle kamuda artık birçok bina, birçok kamu kuruluşu kendi enerjisini üretir pozisyona da geliyor.
Yani
Sonuçta mevzuat olarak da çeşitli mesela enerji verimlilik kanunu kapsamında da bunlar finanse edilebiliyor, yapılıyor. Çok güzel örnekler de var. Hakikaten bu alan bizim için yeni bir alan. Yani baktığınız zaman son 10 yıl içerisinde hızlanmış bir alan ve bu alanda insan kaynağını iyi yönetebilirsek inanın çok iyi noktalara geleceğimizi ben düşünüyorum şahsen.
kesinlikle gelir. Ben de. Tam da buradayken yeni alan, son 10 yıldaki yeni alan derken o zaman hem son sorumu sorayım ben size. Normalde tabii bizim son sorumuz genelde sektördeki gençlere tavsiye oluyor ama buna yine bağlantılı olarak şöyle soracağım. Sizce önümüzdeki 25-30 sene içerisinde yenilenebilir enerji sektörü nereye gelir? Hani nereye doğru evrilir ya da ve öğrencilere de bu konuda tavsiyeleriniz neler olur hocam?
Evet, şimdi zaten yenilenebilir enerji sektörü dediğimiz gibi büyüyerek devam ediyor. Dünyada da böyle. Şu an primer enerji içerisinde dünyadaki oran %11-12'lerde. Yani %80'ini biz fosilden %4,5-5'ini nükleerden karşılıyoruz. Geri kalan kısım sadece yenilenebilir enerji.
Evet,
Dolayısıyla yani bardağın boş tarafına baktığımız zaman bardak çok boş. Bu da bize bir fırsat getiriyor aslında.
kesinlikle.
Biz bu şekilde bakmamız lazım. Sektör büyüyerek gidecek. Dünya düzeni bu anlamda enerji aktörleri değişecek. Yani petrole olan bağımlılıklar düşecek. Elektriğe geçiş artacak. Tabii elektriği üretirken de elektriğinizi mutlaka yenilenebilir enerji kaynaklarıyla üretmeniz gerekiyor. Bu alanda yine hidrojen oldukça önemli.
Kesinlikle.
Biliyorsunuz hidrojen bir enerji kaynağı olarak çok düşünülmez. Ham madde vesairedir ama aynı zamanda oksijenle birleştiği zaman muazzam bir enerji açığa çıkarıyor. Bu da bu anlamda bir enerji kaynağı gibi düşünmemiz gerekir.
Kesinlikle.
Yine Türkiye'de de düşündüğümüz zaman bu alanda çalışan çok kıymetli hocalarımız da var. Yani siz artık enerji ihraç edebilir duruma geleceksiniz. Güneş enerjisiyle birlikte veya diğer yenilenebilir enerji kaynaklarıyla hidrojen üretimini, bu elektroliz yani suyu ayrıştırıp hidrojeni çıkarttığınız zaman Başka noktalara da Avrupa'ya bunu ihraç edebilir, satabilirsiniz.
Hı hı hı.
Bu tarz bir avantajı da olacak. Aynı zamanda teknolojik inovasyonlar da içeriyor. Mesela dediğim gibi bizim bu üzerinde çalıştığımız termal sistemde, düşünün bu sistemin bir tekstil fabrikasındaki bir sisteme entegrasyonu için bir ısı değiştirici mesela tasarlamanız gerekiyor. İşte ona özel bir tasarım oluyor. Dolayısıyla mühendislik hizmetleri bu anlamda şu an çok önemli. Yani biz GES santrallerini bile tasarlarken mutlaka uygun eşleştirmeleri yapıyoruz. Yani bir tane oradan bir ürün alayım, buradan onu getireyim. Böyle bir şey yok. Bunları ciddi bir mühendislik hizmetiyle yapmamız, sağlamamız gerekiyor. O yüzden mühendislik bu anlamda çok önemli. Yine ara eleman, işletme, bakım. Siz eğer sistemi çok mükemmel bir sistem kurdunuz ama işletmeyi, bakımı çok dikkate almadıysanız orada da bir şey çıkartamazsınız. Yani ara eleman da çok önemli.
Aynen öyle.
Burada aslında bunlar hani yenilenebilir enerji sektörüyle ilgili yeni bir mühendislik alanı falan demek de çok doğru değil. Çünkü zaten işte termodinamik ana bilim dalları, yenilenebilir enerji kaynakları ile ilgili olan dönüşümler vesaire, bunlar hepsi çok ülkemize uzak şeyler değil.
Hı hı. Evet.
Bu anlamda sadece insanları doğru bir şekilde kanalize edebilirsek, doğru bir şekilde bilgiye erişimlerini çok kısa tutabilirsek, bence çok başarılı bir şekilde gerekli olan o kalkınma hamlesini bir an önce yapabiliriz, sağlayabiliriz diye düşünüyorum. Yani sektör genç, dünya ile bu anlamda yarışabileceğimiz bir yapıya doğru inşallah gideriz. Ben isterseniz son fazla uzatmadan bu şekilde tamamlamış olayım.
Estağfurullah. Gençlerimiz de kendini geliştirmesi için her zaman siz de biz de varız. Buradan onlara da bu mesajı vermiş olalım o zaman.
Tabii ki. Evet. Tabii ki.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok keyifli bir sohbetti. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hakikaten vakit çok hızlı geçti. Umarım faydalı olmuştur.
Estağfurullah.
Bu tür hizmetleriniz için de ben size çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle. Yetmedi bile. İnşallah tekrardan yeni bir program daha inşallah yaparız hocam. Kıymetli vaktinizi alıp çok çok teşekkür ederiz tekrardan.
İnşallah.
Görüşmek üzere.
Çok memnun oldum.
İyi çalışmalar.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese saygı ve selamlar iletiyorum. İyi günler.
Sağ olun hocam. Sektörün İçinden programının bu haftaki konuğu Harran Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Mehmet Azmi Aktacir'di. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.